Her insan sevilmek ister ama en büyük sevgi Allah'ın sevgisine mazhar olmaktır. Kur'an bu sevginin kimlere verileceğini açıkça söyler. Şüphesiz Allah ihsan sahiplerini sever. Bakara yüz doksan beş. Allah sabredenleri sever. Ali İmran yüz kırk altı. Allah adaletli olanları sever. Maide kırk iki. Bu ayetler gösterir ki Allah'ın sevgisi kuru sözlerle değil, güzel ahlakla yoğrulmuş bir hayatla kazanılır. Allah'ın sevdiği kul, kalbini güzel ahlakla süsleyen insandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah katında en sevimli olanınız, ahlakı en güzel olanınızdır. Buhari, Edep otuz dokuz. Öfkelendiğinde adaletli, darlıkta sabırlı, bollukta şükreden kişidir o. Kırmaz, incitmez, incinse de affeder. Çünkü bilir ki Allah affedenleri sever. Ali İmran yüz otuz dört. Birini affetmek bazen zor gelir. Ama Yusuf aleyhisselam'ın kardeşlerini affedişi bize gösterir ki affetmek Allah'ın sevgisine en yakın duruştur. Adalet Allah'ın sevgisinin temellerindendir. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Nisa yüz otuz beş der Kur'an. Allah'ın sevdiği kul, çıkarına değil hakkına, menfaatine değil vicdanına danışır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Müslim bir yüz beş. Kimse görmese bile doğruyu seçen bir tüccar, haksız kazanç yerine helal lokmayı tercih ettiğinde, işte o an Allah'ın sevgisine yaklaşır. Allah'ın sevdiği kul, sözünde duran, emanete ihanet etmeyen insandır. Kur'an, müminleri ahdine vefa gösterenler olarak anlatır. Bakara yüz yetmiş yedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyarır. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler. Söz verdiğinde sözünde durmaz. Kendisine emanet edilince hıyanet eder. Buhari, İman yirmi dört. Kimse fark etmese bile sözünü tutan, bir emaneti canından aziz bilen insan, Allah'ın sevdiği kuldur. Peygamberimizin Tanrı sallallahu aleyhi ve sellem vefası öyle derindi ki, yıllar geçse de Hazreti Hatice'nin dostlarını misafir eder, geçmiş iyilikleri unutmadan yaşardı. Allah'ın sevdiği kul merhamet sahibidir. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Buhari, Tevhid iki buyurur Efendimiz. O kul başkasını küçümsemez, kalp kırmaz, yargılamaz. Allah kibirlenenleri sevmez. Nahl dreiundzwanzig der Kur'an.
Gerçek sevgi gösterişte değil, içtenliktedir. Fakirin elini tutarken yüzünü ekşitmeyen, bir çocuğa tebessüm eden insan Allah'ın sevgisine yakındır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sokakta oynayan çocuklarla gülerek konuşur, onları kucağına alırdı. Çünkü o merhametin canlı haliydi. Hayat bazen ağır gelir ama Allah'ın sevdiği kul bu yükü şikayetle değil sabırla taşır. Sabredin. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara yüz elli üç. Başına ne gelirse gelsin şükreder, Rabbine teslim olur. Allah kendisine tevekkül edenleri sever. Ali İmran yüz elli dokuz. Der Kur'an, musibet anında Rabbim bilir, bunda da bir hayır vardır diyebilen insan tevekkülün sırrını çözmüştür. Hertz, Eyüp aleyhisselam tüm malını, evladını ve sağlığını kaybettiği halde Rabbim bana dert dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Enbiya seksen üç diyerek sabrı ve teslimiyetiyle Allah'ın sevgisine erişmiştir. Allah'ın sevgisine giden yol dış görünüşten değil kalbin halinden geçer. İhsan, adalet, sabır, vefa, tevazu ve merhamet sadece davranış değil, iman halidir. Bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua etmiştir. Allah'ım beni güzel ahlak sahibi kıl. Çünkü güzel ahlaka ancak sen hidayet edersin. Müslim Müsafirin iki yüz bir. Allah'ın sevdiği kul, süsünü elbisede değil, ahlakında taşır. Onun sevgisi dünyada huzur, ahirette ise rahmet kapısının anahtarıdır. Peki siz bugün Allah'ın sevdiği kul olma yolunda hangi adımı atabilirsiniz? Düşüncelerinizi paylaşarak başkalarına da ilham olun.